Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Görmüş olduğunuz gibi gram altın Türk lirası paritesi önümde açık. Zaten bunu dün söylemiştim. Hani fiyatının bu noktaya gelebileceğini. Zaten piyasadaki fiyatı oydu. Şu anki fiyatı da zaten görmüş olduğunuz rakamın artı 75 TL üzerine koymanız gerekiyor. Gişe alış gişe satış arasında alış satışta 75 TL oynuyor. Buna istinaden şu an için bir sonraki hedef 5133 TL. İkinci hedefim 5342 TL. Gram altında bir beklentim var. Bunun sebebi de toplumumuzun daha doğrusu yaşanılan ekonomik krize istinaden insanların içeriye alınmasından kaynaklı ve bu da toplumda bir güvensizliğe neden oluyor. Toplum kendini güvende hissetmediği zaman bir sürü psikolojisi olarak kendini daha güvende bulduğu yatırım araçlarına yönelir. Özellikle yatırım noktasında. Hani genelde savaşta sığınaktı, şuydu buydu gibi durumu düşünebilirsiniz. Eğer ekonomik bir problem varsa burada da sığınabileceğiniz en güzel liman her zaman altındır dostlar. Ancak sığınacağınız yer burası. Para kazanayım, zengin olayım istiyorsanız da gümüşe yönelmenizi tavsiye ederim. Şu an gümüş olabildiğince enflasyonun altında bir rakamda seyrediyor. Türk lirası olarak en son 1700'dü. Şu an gümüş 44 dolardı. Onun için de ayrıca bir video yapacağım. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız benim için de önemli. Yaparsanız seve seve cevap veririm elimden geldiğince. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.